Herkese merhaba. Bugün sizlere Citroen markasının yenilenen C beş Aircross modelini tanıtacağım. iki bin yirmi dört yılında konsept formunda ön gösterimi yapılan yeni nesil Citroen C beş Aircross bugün resmi olarak tanıtıldı. Gövde tasarımında konsepte büyük oranda sadık kalan yeni S U V model, Stellantis markaları arasında şimdiye kadar sunulmuş en büyük multimedya ekranına sahip. Yeni Citroen C beş Aircross markanın en yeni tasarım dilini temsil ediyor. Bu yüzü daha önce yeni C üç, güncellenen C dört ve C dört X gibi modellerde görmüştük. Selefine kıyasla daha yüksek aerodinamik verimlilik sunduğu belirtilen gövde tasarımında keskin hatlar dikkat çekerken çift renkli jantların çapı da yirmi inçe kadar çıkıyor. Kaslı bir ön bölümde yeni Citroen logosunu ve ince ızgara far takımı kombinasyonunu görebiliyoruz. Arka bölümde ise Citroen'in diğer modellerinde kullandığı üç parçalı stop tasarımının çok daha agresif bir versiyonu karşımıza çıkıyor. Bagaj kapağının üzerinde bulunan Aircross yazısı ise Citroen ifadesinin yerini almış. Büyüyen C beş Aircross artık dört nokta altmış beş metre uzunluğa, bir nokta dokuz metre genişliğe ve bir nokta altmış altı metre yüksekliğe sahip. on beş santimetreden biraz daha büyüyen model bu sayede aks aralığını da iki nokta yetmiş sekiz metreye kadar çıkartmayı başarmış. Koltuklar dik konumdayken altı yüz elli litre bagaj hacmi sunan model kırk yirmi kırk şeklinde katlanan koltukları yatar hale getirilince bin yedi yüz litre hacim sunabilecek. Modelin bagaj zemininin altında yetmiş beş litre, kabin içinde ise kırk litre ekstra saklama alanı sunuluyor. Elektrikli versiyonda ise ön bagaj bulunmuyor. Direksiyonu yeni Citroen modellerinden ödünç alan C beş Aircross, geri kalan tüm detaylarının kendine has olmasına özen göstermiş. Orta konsolda bulunan ve dikey olarak konumlanan on üç nokta altı inçlik bilgi eğlence sistemi bu bölgeyi domine ediyor. Seas and Lounge adı verilen yaşam alanında hem özelleştirilebilir hem de sabit bölümler içeren multimedya ekranı Stellantis markaları içinde şimdiye kadar sunulmuş en büyük yüksek çözünürlüklü merkezi dokunmatik ekran olarak tanımlanıyor. Bilgi eğlence sistemi günümüzün olmazsa olmazı bağlanabilirlik teknolojileri ve tabii ki ChatGPT sistemiyle entegre olarak gelecek. Yeni C beş Aircross'ta ayrıca on inçlik dijital gösterge paneli, şık bir vites seçici, kablosuz şarj ünitesi ve büyük bir head-up display de mevcut. Ekranın arkasında iki bardak tutucu ve ek saklama alanı, kol dayama ve kapı ceplerinde de bolca yer bulunuyor. Genel olarak iç mekan sade, modern ve günlük kullanımı kolaylaştıracak şekilde tasarlanmış. Kabin içerisindeki bazı döşemeler yüzde yirmi oranında dönüştürülmüş malzemelerden oluşuyor. İç mekanda köpüklü kumaşlar kullanılarak adeta bir koza hissi yaratmak amaçlanmış. Markanın imzası haline gelen Advanced Comfort koltuklar artık daha kalın dolguya ve daha iyi vücut desteğine sahip. Ön koltuklar elektrikli ayarlanabilir, ısıtmalı, soğutmalı ve masaj özellikli sunulabiliyor. Arka koltuklar ise ısıtmalı ve yatırılabilir sırtlıklara sahip.
Yeni C beş Aircross, Stellantis'in S T L A Medium platformu üzerine inşa edilmiş. Bu platform Peugeot üç bin sekiz ile beş bin sekiz, Opel Grandland ve D S sekiz gibi modellerle de paylaşılıyor. Bu sayede model ilk kez tamamen elektrikli bir versiyonla piyasaya sunuluyor. Elektrikli versiyona ek olarak hafif hibrit ve şarj edilebilir hibrit seçenekler de tercih edilebilen C beş Aircross'un tüm versiyonları önden çekiş düzenine sahip. Aracın teknik özelliklerine geldiğimizde yüzde yüz elektrikli Citroen C beş Aircross tek motora sahip iki farklı versiyonla geliyor. Standart menzil versiyonu iki yüz on beygir motora ve W L T P'ye göre beş yüz yirmi kilometreye kadar menzil sunan yetmiş üç kilowatt saatlik N M C bataryaya sahip. Uzun menzil seçeneği ise iki yüz otuz beygir motor ve altı yüz seksen kilometreye kadar menzil sunan doksan yedi kilowatt saatlik batarya ile geliyor. Her iki versiyon da yüz altmış kilowatt D C hızlı şarj desteğine sahip. Giriş seviyesindeki hafif hibrit versiyon Hibrit yüz kırk beş olarak adlandırılıyor. yüz otuz altı beygirlik bir nokta iki litre turbo üç silindirli motora sahip bu versiyonda altı ileri çift kavramalı otomatik şanzımana entegre edilen dokuz kilowattlık bir elektrik motoru ve sıfır nokta dokuz kilowatt saatlik batarya mevcut. Üst seviyede ise bir nokta altı litre dört silindirli turbo benzinli motor ve bir elektrik motorundan oluşan yüz doksan beş beygirlik şarj edilebilir hibrit versiyon bulunuyor. yirmi bir kilowatt saatlik batarya ile donatılan bu model seksen beş kilometreye kadar saf elektrikli sürüş moduna sahip. Yeni model Citroen'e özgü kademeli hidrolik destekli süspansiyon sistemi ile sihirli halı hissi vaat ediyor. Ayrıca seviye iki otonom sürüş özelliklerine sahip Drive Assist iki nokta sıfır paketi de sunuluyor. Yılın ikinci yarısından itibaren Avrupa'da satışa sunulması planlanan yeni C beş Aircross, Fransa'daki Rennes fabrikasında üretilecek. Yeni C beş Aircross'un fiyatı ise henüz açıklanmadı. Özellikle giriş seviyesi elektrikli versiyon ülkemize girmesi halinde yüzde onluk Ö T V'den yararlanabilir. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.